Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir G T A Liberty Stories Mobile Açık Dünya bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. G T A Liberty Stories Mobile'da açık dünya görevlerini tamamlamaya tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki açık dünya bölümünde Liberty'deki bütün, e, şehirlere tek tek gidip çöp toplama görevini sizlerle beraber tamamlamıştık. Görev zaten çok fazla zor değil ama belli bir istikametiniz vesaire olmadığında birazcık can sıkabiliyor. İkinci denemede bütün şehirlerde başarılı bir şekilde çöpleri önce toplayıp ardından da Portland şehrindeki, yani ilk şehirdeki hurdacıya götürüp hurdaya götürüp attık ve ardından da görevleri tamamladık. Maalesef oyun bize ekstra kostüm vesaire vermedi ama en azından oyunu yüzde yüz bitirmeye bir üç adım daha yaklaştık. Bu bölümde normal şartlarda ben, e, Portland şehrindeki saldırı görevlerini yapacaktım. Fakat vazgeçtim. Çünkü biraz, e, zamanımı alır diye düşündüm. Bugün de çok fazla vaktim yok. Ama pazar günü, e, çok daha rahat bir şekilde bu saldırı görevlerini yapmaya başlayabilirim. O yüzden bu bölümde önceki bölümlerde, bayağı bir önceki bölümlerde on bölüm falan vardır en az. Bir ara böyle motora binmiştik ve bir sürücüyle beraber, e, gidip bazı araçları patlatmış, suçluları falan yakalamaya çalış-, çalışmıştık. İşte o görevin sonuncusunu sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla G T A Liberty Stories Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet. Arabanın da ağzına çok güzel sıçtığımıza göre <laughs> şöyle hemen biz patlamadan şu motoru alayım. Ardından hemen hızlı bir şekilde görevi alacağımız ve görevi yapacağımız yere gidelim. Yarışları falan zaten tamamlamıştık. O yüzden oralara bulaşmıyorum. Allah'tan bütün yarışları tamamladık en azından. Yani çoğu açık dünya görevini tamamladık. Böyle toplanabilirleri toplamak falan var daha. İşte saldırı görevleri de onlardan bir tanesi işte. İşte saklı paketleri bulma falan var. İşte rampalardan atlama var mesela. Rampalardan atlama bayağı bir yüzdelik veriyor. Neyse şimdi buradaki melek motoruna binip sizlerle beraber Evil Engine görevini tamamlamaya çalışıyor olacağız. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. Tabii kral kıyafetiyle de bir karizmamız falan da var tabii. Evet, bu sefer ağır bir silahla bu arada şey yapıyoruz. Bu görevi yapıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Tamam, üç tane adrenalin pilim var diyor. Bunları zaten biliyoruz. Normal şartlarda daha hızlı patlatması gerekiyor bu arada arabayı ama olsun da. Yani yine güçlü bir silah sonuçta. Hani şarjör boşaltmaya gerek yok neyse ki. Hani millet, e, önce normal böyle Uzi vesaire kullanıyorken, T dokuz kullanıyorken ardından A K'ye sonra M dörde ardından pompalıya geçiyordu. Bu sefer ağır bir silahımız olması güzel. Görevi daha rahat tamamlayabileceğiz bu sayede.
Yani şöyle direkt yapabileceğimiz açık dünya görevlerini tamamlayalım. Ondan sonra zaten daha önemli görevlere geleceğiz. Bu arada buradaki askerler, asker var bu arada direkt. Ee, S M G kullanıyor. İlk olarak. Tek atmamız gerekiyor normalde. Attık. Neyse ki. Bu arada ne kadar iğrenç sürüyorsun sürücü ya. Vallahi sıkacağım kafana. Yemin ediyorum kafana sıkacağım ya. Ne biçim sürüyorsun ya. O kadar kötü sürüyor ki nişan alamıyorum. Tamam, askeri hallettik. E tabi direkt olarak S M G'ye geçtikleri için shotgun'a falan daha hızlı geçeceklerdir. E, düşmanlar. Yakalamamız gereken kişiler. Aman bu arada şoförün kafasına sıkıp da patlatmayalım da. Evet, direkt M dörde geçtiler bu arada. Ve arabayı kullanan da asker. Bu arada daha hani görev iyicene zorlaşacak, hani böyle arabalarla falan biz, biz kovalamaya çalışıyoruz ama arabaları indirmeye çalışıyoruz ama sonra böyle devasa böyle askeri araçlar falan var ya, böyle askeri kamyon tarzı. Ha oradaki orada üç tane asker falan oluyordu hatta, yanlış hatırlamıyorsam. Patlamıyor lan araba bu arada, şarjör boşalttım resmen. Hani otuz mermisi olsa şu silahın normalde şarjör boşaltmıştım. Ama yüz mermilik bir silah bu. Keşke minigun kullanabilsek, ne güzel olurdu. Karteller de bize sıkıyor bu arada. Yakuza gördüğünde Yakuza da sıkıyor. Vallahi herkes düşman bize ya. Hani bir görevi normalden daha hızlı bir şekilde tamamlamak istiyorsanız, daha rahat bir şekilde tamamlamak istiyorsanız yapabileceğiniz en iyi şey oyunu bitirmeden, bütün çeteler size düşman olmadan, yani Yakuza'dır, karteldir, bunlar size düşman olmadan tamamlamanız daha doğru olacaktır. Ve bu arada Patriot'un arkasında iki asker var. Fark etmişsinizdir. Benim direkt olarak gözüme çarptı. Aman abi hasar almayalım çok. İçimizden geçtim be kardeş. Arada radyoda değiştirelim de. Bu arada çok sevdiğim bir radyo çalıyor şu anda. Bu beni bayağı bir mutlu etti şu anda. Oha bu arada ne yapıyorsun kartel? Sıkmayın lan şerefsiz polisler. Ne oluyor lan? Az önce ne yaşandı? Aha bu arada askeri araç geldi. Ve gördüğünüz gibi üç tane asker var. Neyse ki indirdik hemen. Bakalım kaç tane araç indirebileceğiz? Kaç tane hedef indirebileceğiz? Süre bitene kadar ya da ölene kadar. Şimdi ona ulaştık. on bir olduğumuz anda görev bitecek normal şartlarda. Ya bu arada yine aynı radyoyu açtım ya. Dur. Al işte. Ya abi bu şoför bana kafayı yedirecek ya. Al işte. Driver'ını öldürdün diyor. E çarpmasaydım vurmayacaktım sana. E çarpmasaydım vurmayacaktım sana. Al işte ya. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben videoyu durduruyorum. Kaldığımız yerden tam gaz onuncu kill'den devam edeceğiz.
Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Süre kesinlikle daha az kaldı. Salak N P C yüzünden. O kadar iğrenç sürdü ki deli oldum ya onuncu kile gelene kadar. Ve daha fazla hasar aldık tabii doğal olarak. Ama olsun da artık rekoru geçtik. Yani görev tamamlandı şu anlık. Ama gidebildiğimiz kadar gidelim hadi. Hem video da kısa oldu zaten biraz. Ama çok da ilerleyemeyeceğiz gibi gözüküyor bu saatten sonra. Polisler de bayağı bir hasar verdi bu arada. Yani daha ilk killimi aldım. Yani damage'in böyle bir yüzde onuna yakın dolmuştu yani. Haksızlık gerçekten. Şu anda hani yüzde yirmi değil yüzde yirmi beş canı kalabilirdi yani motorun. Haksızlık gerçekten. Neyse şöyle ben hemen ilk pilimi kullanayım. Hasar yemeden fazla. Hasar yemeden diyecektim ama o asker silahını çıkardığını gördüğüm anda, namluyu doğrulttuğunu gördüğüm anda dedim tamam, hasar yedik her şekilde. Neyse on üç kill. Hiç fena değil. Herhalde her an şey yapabilirler bu arada. Shotgun'a geçebilirler. Tabi dayanabilirsek o kadar. Sık abi, sık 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 sık. Aman abi aman. Sakın silahınızı çıkarmayın. Teşekkürler. Ulan hani istesem de kafasına sıkamıyorum bu arada sürücünün. Herif sürücü, hani sürücü indirsem direkt olarak geçeceğiz ama işte maalesef çok yüksek bir araç olduğu için, malum hayvani bir askeri kamyon olduğu için maalesef ki mümkün değil. Ya yapacağınız işe bu arada ya. Ya yapacağınız işe gerçekten. Bu ne ya? N P C yapacağın sürüşe ben senin gerçekten ya. on beş kill evet. Ikına ıkına da olsa on beş kill. Daha ne kadar gidecek bakalım. Ya da gidebilecek mi daha fazla? Bu girişte zor ama. Yani ölürüz artık diye düşünüyorum. Bak hele bak bak. Yani dönemiyor ya. Daha dönemiyor. Motor dön Daha motoru döndürmeyi bilmiyor ya. Evet. Bir canımız kaldı bu arada. Bir. Bir elt. Bir mermi bir şey yesek öleceğiz direkt. Direkt olarak. Vurmayın sakın. Süre bitsin bari. Süreden gidelim. Yok abi yemedi. Ulan var ya son anda ya. Onu da indirseydim diğer askeri de indirecektim. on yedi kill olurdu herhalde. Ve rekoru geçtik. Aynı zamanda o minigun mermisini de ikiye katladık. Oo çok iyi bak. Bu bayağı güzel oldu. Bu bayağı bir güzel oldu abi. Bak bu beni mutlu etti. Bunu öğrenmiş olmam iyi oldu. Bu arada Liberty King bu direkt G T A üçteki karakter. Bunu söylemiştim yüksek ihtimalle ama. Ama video dışında da söylemiş olabilirim kendi ağzımdan. Kendi kendime konuşmuş olabilirim. Evet, bana araç lazım abi. Bana bir şey lazım. Ya yapacağınız işe ya. Vallahi billahi. Neyse şuradan hemen taksiye bin. Ulan ne güzel Yakuza aracını gördüm ama şimdi lastiği mastiği patlatır. Tekrar inip tekrar uğraşmak istemiyorum. <clears throat> Neyse abi hemen hızlı bir şekilde oyunu kaydetmeye gidelim. Ardından da yavaştan bölümü sonlandıralım. Şey oldu mu bu arada? Yüzdelik arttı mı? Haritaya tıkladım ama bir türlü şey olmadı. Heh, sonunda. Yüzde altmış üç hala, tamamdır. Başka bir görev vesaire bir şey daha yaptığımızda yüzde altmış dört olacaktır. Sıradaki bölümlerin gibi aksilik olmasıyla başka bir açık dünya görevi yapmaya karar vermezsem ki kaç tane açık dünya görevi kaldı artık bilmiyorum, hatırlamıyorum da yani. Başka aklıma gelen şu anlık görev yok. Aklıma geldiği gibi duruma bağlı olarak bir aksilik olursa da onu yaparım. Çünkü saldırı yerlerini bulmak da biraz zor. Bir de onların görevlerini yapmak falan var. Hani iki dakika veriyor oyun sana ve belli bir şeyi yapman gerekiyor. Yerine getirmen gerekiyor falan. Bazen silah veriliyor. Bazen araçla öldürmen gerekiyor. Bazen araç patlatman gerekiyor vesaire. Yani bu tarz görevler olduğu için uğraştırabiliyor. Umarım gereksiz fazla uzun olmaz videoda. Tek seferde başarılı bir şekilde geçeriz. Şimdi hemen oyunumuzu kaydedelim ve ardından da bölümü yavaştan artık bitirelim. Videoda zaten on dakika olmuş. O zaman artık yavaştan bölümü bitirebiliriz. Evet. Sevgili arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma listesinden de, listesinden de başka oyun serilerimizden ve çektiğimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.